Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte siz fark etmişsinizdir başlığa göre bugün sizlerle birlikte Yezen'le ben futbol kapışması yapacağız arkadaşlar. Lan topu niye oraya atıyor? <laughs> Yemin ederim yani. Ve hemen videomuza başlamadan önce Yezen size bir şey söyleyecekmiş. Söyle bakalım.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ayrıca 100 aboneye çok yaklaştık. 67
Arkadaşlar çok az abone istiyoruz. Abone az, 100 aboneye yaklaştık. 100 abone gelirse ikinci bölümü çekeceğiz.
Evet, 100 aboneye geldiğimizde arkadaşlar söz veriyoruz. İkinci bölümüne çekeceğiz. Belki biraz geç kalabilir.
Evet.
<laughs> Neyse, hadi videomuza başlayalım. İlk önce arkadaşlar ben şutlar çekeceğim. Tabii siz de göreceksiniz. İlk önce topu bana ver bakayım.
Arkadaşlar gördünüz mü? Böyle yaptım, böyle kafamdan indi.
Tamam. Topu
Ben de kaledeyim arkadaşlar.
Durun, sizi şöyle alayım. Yezen kalede. Öncelikle şutlar arkadaşlar. Şutları yapacağız. Yezen kalede gördüğünüz gibi. Bu arada direklerimizi merak ediyorsanız burası bir direk. Orası da orası.
Bakın oyuncaklar direkt. Bakın şuralardaki oyuncaklar.
Tamam, oyuncaklar da direk oluyor. Hadi geçiyorum yerime. Çekiyorum şutunu. Birinci penaltımı çekiyorum ben. Ay, yakaladı. Yakaladı. Şimdi al şunu. Sen şimdi geleceksin, sen şut çekeceksin.
Tamam.
Al bakayım.
Ver.
Tamam. Gördüğünüz üzere ben kaledeyim arkadaşlar şimdi. Bir elinle tut. Diğer elinle şey yap. Tamam. Şimdi gel şutu çek. Ay, ben dışarı.
Oo, suluğumu düşürdüm lan.
Soluğunu düşürdü.
Su içeceğim.
Su içecekmiş. Ben de şuradan topu alayım. Şutu ben çekeceğim çünkü şimdi.
Hayır, asılmıyor.
İkinci penaltı. Beşer beşer penaltı yapıyoruz. İkinci penaltımızı da çekiyoruz. Ve gol. Gol gol gol. Yani gol mü?
Gol.
Bak. Şöyle arkadaşlar. Hatta tekrar şöyle şutu çektim. Şöyle geldi. Şöyle gol oldu. İnanmayanlar varsa yani gerçekten kamerayı oraya tutmayı unutmuşum. Hadi gel. Gel sen şut çekeceksin. Gel.
Hadi ver.
Hadi al bakayım. İkinci penaltı senin. İkinci penaltıyı o çekiyor. Bakalım ne olacak.
Gol geliyor.
Bak gol gelmez belki. Hadi. Ay!
Ay tuttu. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Tamam. Şimdi tuttum tekrar sizi. Ver topu. Üçüncü penaltıyı çekiyorum. Üçüncü penaltımızı da çekiyoruz. Şu anda 1-0. Üçüncü penaltı.
Gol mü gol mü söyle. Ben yemin ederim görmedim. Kameraya odaklandım. Gol mü?
Buradaydım. Böyle atladım tuttum.
Tamam. O zaman gol.
Tam çizginin uzundaydı.
Tamam. Gel şunu al.
Çizginin.
Alsana hadi gel. Hadi gel şurada al. Gelsene hadi. Tut şunu. Hadi devam edeceğiz. Hadi bakalım.
Happy birthday.
Yine tuttum. Oğlum hep ortadan atma öyle tutulmuyor. Dur öyle bekle. Ben alırım böyle. Tamam. Tekrar topu aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bu Messi'ci ama Ronaldo'cu olmuş. Ronaldo'cular bir aşağıdan söylesin yorumlarda. Ay tuttu be. Dördüncü penaltıyı da kaçırdık. Şu anda ben 1-0 öndeyim. Oğlum her bir yere geçtiğinde sürümü yapacaksın.
Evet.
Bak şunu. Tamam.
Lan bir şey astım. Hasan bir şey astım. Heh.
Tamam. Oğlum bir şey açtım korktum ya. Bir şey bozuldu diye.
Oo! Arkadaşlar bakın böyle yapacaktık ama Hasan yaptı.
E tamam hadi ver. Ve son penaltıyı bunu atarsam ben kazanıyorum. Tamam mı?
Atamazsan.
Atamazsan zaten devam edeceğiz. Bu beşinci penaltı. Ve gol! Kazandım. Penaltılarda.
1-0.
Şu anda penaltılarda ben kazandım. 1-0. Hadi diğer şeyimize geçelim. Arkadaşlar şu anda bir Rabona pası vereceğim. Yezen geç o şeyimi. Arkadaşlar Yezen'i şimdi oraya yolluyoruz. Ve ben Rabona pası vereceğim. Hatta sen beni çekeceksin Rabona pası çünkü görmeleri lazım. Tamam. Dur bir. Topun yanına geldim.
Arkadaşlar bakın böyle.
Bakın şuraya. Topun yanına geldim. Nasıldı? Şimdi Yezen deneyecek. Şimdi geç bakayım.
Geçiyorum.
Geçiyor Yezen.
Ben buradan at vereceğim.
Buradan mı yapacağım?
Hayır.
Yok yok. Bu sefer sen karşıya geç. Burası şey oluyor çünkü. Olmuyor. Orası boş ya, orası daha iyi olur. Arkası şey. Al pasını. Hadi. Ver bakayım Rabona. Biliyor musun? Oğlum bu nasıl yiyor? Yanlış verdim. Bak şöyle Rabona pası verilir. Bakın. Bir ayağınızı şuraya koyuyorsunuz. Diğer ayağınızı arkasından böyle vuruyorsunuz. Bu kadar basit. Heh. Sadece bir ayağını arkadan da vur.
Tamam.
Tekrar çek. Tamam. Tekrar çek. Bırak topu.
Ay.
Hadi koy. Ver bakayım.
Böyle.
Evet. Ver bakayım. Yanlış yanlış yanlış.
Ay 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 ay.
Yanlış, yanlış.
Bazen birazcık bir şey oldu.
Bak öyle hemen başlama. Sadece ayağını böyle koy bakayım. Sadece böyle koy. Hayır hayır. Sağ ayağını.
Şimdi şöyle yap arkadan. Şöyle bak, sadece ayağını öne doğru getiriyorsun.
Yaptım.
Ay yaptı, gördüm. Yaptım ama çekemedim.
Ama sana vermedim.
Tamam. Tamam, sana bana vermedim, bir şey yok. Bu pastada yine ben kazandım.
Hayır, ben kazandım.
Niye sen kazanıyorsun ya? Ben daha iyi yaptım senden. Hadi üçüncü tur. Bir nasıl bilmiyorsun ki? Öğrettim ya sana. Üçüncüye geçelim. Arkadaşlar şimdi Yezen'in çalım manyağı yapacağım. Kamerayı bir rastgele bir yere koyacağım. Yezen çalım manyağı yapacağım. Göreceksiniz şimdi. Çünkü ben çalımlarda gerçekten çok iyiyim. Çalımlara geçtik. O şu anda bir şey yapıyor. Haberi yok. Tamam, hadi başlayalım. Arkadaşlar geri geldik. Şu anda ben oraya koydum. Bakın şimdi nasıl çalım manyağı yapacağımı göstereceğim. Hop, ayaklarımız gözükmeyecek çalım manyağını denemeden önce. Zaten topu göremiyorsunuz ama umarım bir şey olmaz. Durun. Siz şöyle topu şöyle. Oğlum böyle düşer. Heh, tamam. Böyle daha iyi.
Bacaklarımızı
Sen başla, sen başla. Tamam, ben iyi oynadığım için sen başlıyorsun.
Gel şuraya. Şimdi efsane çalım yapacağım. Bacaklarını aç.
Yok, bacaklarımı açmam, istediğim gibi yaparım. Aldım topu. Lan topu nereye atmışım ya?
Pas verelim böyle.
Başladım. Bakın şimdi nasıl top oynuyor. Oğlum niye kayıyor?
Almak için topu.
Oğlum şey yaptın. Ya ne yapıyorsun ya?
Oha!
Arkadaşlar bu kaymada çok iyi. Kaymaya çok iyi bilen insan.
Bakın gelin gelin ben bir
Tamam, gelin Yezen'in kaymasını görelim. Evet arkadaşlar, şu anda top bende. Yezen'in kaymasına bakacağız. Gördünüz mü?
Bakın
Bu dünyanın en iyi kayması.
Arkadaşlar bakın, Hasan yine yapacağım. Arkadaşlar bakın.
Ben yapamıyorum. Şunu tutar mısın? Ben yapacağım. Şöyle tut. Bana göster. Bana göster. Şöyle şöyle bana göster. Bak şimdi.
Arkadaşlar yapamadım.
Kendim ben şöyle yürüyorum. Bakın. Bu nasıl bir kayma?
Al al Arkadaşlar.
bir kayma?
Şimdi topu al, ben o arkadaşlara göstereyim.
Tamam.
Yani top Hasan'da şimdi.
Aldım. Şimdi top bende.
Sonra da bir bacağınızı arkaya, bir bacağınızı öne.
Bakın bir bacağını arkana, bir bacağını öne getiriyorsunuz. Böyle olabiliyor.
Yani Sağ bacağınızı öne, sol bacağınızı da arkaya.
Tamam. Şimdi çalımlara geri dönüyoruz. Şimdi sizi şöyle bırakacağız.
Icardi.
Hadi başlayalım. Siz bizi göremeyeceksiniz ayaklarımızdan ama bir şey yok. Zaten biz ayaktayken bile görebilirsiniz çalım yaptığımı.
Oha lan falan. Lan kaydı adam. Ama yine de topu alamadı. Top bende şu anda. Ama ne yapıyorsun ya? Bir beni sal, bir beni sal. Hop lan, topu aldı benden, ver. Şimdi bak, şimdi nasıl topu alıyorum. Gel. Gel burada kameranın oynadığı. Bak.
Bak şimdi. Oh! O da faul.
Ne
O da faul. O da faul.
Faul diye ben sadece ayağına değdim ya. Şu topu alayım.
O da faul yaptı. Yerde yatıyor, o da faul.
Hadi versin. Hadi bir şey yok.
Arkadaşlar, faul yaptı.
Lan ben bir şey yapmadım.
Penaltı yapacağım.
Penaltı yapacakmış ama. Söyle.
Çünkü faul yaptı.
Kaleciye göster nasıl göstereceğiz ya kaleye? Şöyle kaleye gözükür mü? Şunu da böyle ittirelim. Tamam. Kaleci burada. Göremeyeceksin. Au. Karnıma geldi. Şöyle durdu. Ay benim bebeğim, benim bebeğim. Arkadaşlar, bu arada kimsenin haberi yok. Size bir önemli açıklama vereceğim. Yezen'i kışkırtma günü olabilir. 80 aboneye geldiğimizde Yezen'i kışkırtma yapacağız, tamam mı? Anlaştık. Sakın Yezen'e söylemeyin. Hadi Yezen, bitirmedin mi? Gel. Sen ne yiyorsun gidip? <laughs> Nesquik yiyor. Nesquik. Onu da Cornflakes yiyor. Al. Hadi git. Lan hani ben... Aa, çekti ya. E şimdi ne kaldı ki? Fauller yaptık, çalım yaptık. Lan fauller yapmadım ben.
Unuttun mu sonra?
Fauller. Bakın şimdi nasıl bir faul.
Arkadaşlar, Rovaşata yapacağız daha.
Oğlum daha rovaşata yok.
Yan yan yan.
Ha, yan rovaşata.
Evet.
Bakın şöyle ver, ver, ver bir deneyeceğim.
Oh.
Bir deneyeceğim.
O da faul yaptı.
Ben bazen yapıyorum.
Saatladı beni.
<laughs> Kalk artık. Bak şimdi ben bazen yapıyorum, bazen yapamıyorum arkadaşlar yani rovaşatayı. Oğlum yapamıyorum ben ya.
Bakın böyle yapacak Hasan. Bakın.
Oğlum aferin lan, yaptı. Çok.
Ağzını sulası.
Şok.
Sulası.
Oğlum attım da kameraya doğru geliyordu.
Ben
Kamera aşağıda olsaydı bu sefer yandım ama.
Gerçekten yandım. Böyle.
Ah oğlum, kendini vurdu. Kendini duvara vurdu.
Aa, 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 aa.
Bir şey oldu. Bir dakika arkadaşlar, bakacağım, geliyorum. Arkadaşlar, Yezen kendini attı. Bakın yapacağım dedi. Allah'ım, elime bir şey oldu. Ha. Oğlum, elimdeki şey ne?
Cornflakes.
Cildim çıktı.
Ne?
Bir şey çıktı. Bir şey var ama neyse, bir şey yok. Şimdi ben böyle attı, attı, tamam mı? Şöyle kendini de attı. Topla beraber. <laughs> Bakın şu duvara vurdu. Şu duvara vurdu arkadaşlar.
Bakın şurada.
Şuradan vurdu. Topu göstereyim. Bu top gerçekten çok eski. Bunun bir yeri ağrıyor, nereye ağrıyor bilmiyorum ama söylemiyor. Neyse hadi. Topu çaldı. Hadi ya, yan rövaşataya başlayalım.
Hadi.
Başla.
Vay. 1, 2, 3.
Oha! Hayır ben. Öyle rövaşata mı olur ya? Öyle rövaşata mı olur?
Atarsın şöyle rövaşata yapacak.
Oğlum havada yapmak istiyorum ben. Vuramıyorum. Topa vuramıyorum. Topa vurma kesildi.
Vurdun ama diğer kaleye gitti direkt. Orada yaptık. Diğer kaleye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ta ta ta.
Arkadaşlar artık ben burada bitirmek istiyorum. Bu kafayı yemiş falan. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bunda ben kazandım 2-0. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Arkadaşlar burada bir şey durdurmak istiyorum. Eğer belki sizlerle birlikte gerçek sahaya gidip orada maç oynayacağız. Hatta başkalarıyla maç oynayacağız. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu elim ne oldu bilmiyorum. Şimdi bakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.